Savaş başladı. Bütün limanlar ve karayolu ulaşımı tıkanmış durumda. Yolda olan ürünleri geri çağırdık. Yüklemelerimiz var ileriki tarihleri. Onları da durdurduk mecburiyetten. Bunu çünkü gerek Rusya olsun gerek Ukrayna'daki yüklemelerimizi iptal etmek durumundayız şu an itibariyle. Rusya ve Ukrayna toplamda 50 milyon dolarlık bir ihracat söz konusuydu yıllık olarak baktığında. Şu anda bu tarihten itibaren ne olacağını tam net bilemiyoruz. Tabii ki zor bir durum oluşan bu savaş durumu kimseye faydası olmayan bir şey. Bütün dünya etkilendiği gibi bölgemiz de olumsuz yönde etkilendi. Var olan kontratlar mevcut haliyle yerine getirilemeyecek büyük bir olasılıkla. Çünkü orada bir yara var. Yani bundan sonrasında daha alternatif pazarları arayışındayız. Zaten fındık sektörü son yıllarda bir atılım içerisinde. Diğer açıldığımız yeni pazarlardaki hacmimizi büyütmek. Bunda örnek olarak işte Hindistan'dır, Çin'dir. Bu pazarlarda her geçen gün ciddi oranda büyüyoruz. Yakın bir gelecekte Çin dünyadaki bizim fındık sektörünün en önemli üçüncü pazarı haline gelecek gibi duruyor. Yani şu anda bizim de aynı başımızda var. Yolda olan tırlar vardı. Onları durdurduk. O limana varmış olan konteynerlar vardı. O konuda hala ne olabileceğini bilemiyoruz. Bekliyoruz normalleşmeyi. Ve tabii oralara inmiş, gümrük işlemi yapılmamış konteynerlarımız mevcut. Yani sadece bizim değil, bütün sektöre ait limanlarda veya yolda kamyonlarda olan yüklerimiz söz konusu. Çekebildiğimizi geri çekiyoruz. Çekemediğimiz konteynerlar konusunda da gerekli girişimlerde bulunuldu.
En son haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En son haber. Tıklayın, haberiniz olsun.